We have this. İkinci konuğumuz var. Hayır.
Bir dakika efendim. Onlar iki kişi. Ben de cevap vermek için vakit istiyorum.
Cevap verecek. Cevap verecek.
2 dakika, sadece 2 dakika söz veriyorum.
Peki, 2 minutes. 2 dakika. Okey.
Eğer 2 dakikayı geçersem sözümü kesersiniz.
2 dakika. 2 dakika. Tamam.
Bakınız efendim, gerçekten yeni bir sayfa açmaya çalıştım tartışmamızda ama olamıyor. Bakın belki bütün söylediklerinizde haklı olabilirsiniz.
Sayfa açılacak sayfa çocukların kanı üzerinde açılmaz.
Ben aynı görüşte olmasam bile. Bir dakika.
Sayfa açılmaz böyle.
Konuşuyorum. Şimdi ben sizin sözünüzü kesmedim, sizi dinledim.
Adı üzerinde bak, sayfa beyaz olur, beyaz.
Sizi dinledim efendim.
2 dakika süre verelim. 2 dakika süre verelim.
Değil.
Özellikle son söylediğiniz insani trajediyle ilgili olan ki bütün şiddet sisteminde olan bunu ciddiye alıyorum ben. Sizin eleştirilerinizi, İsrail'e yönelik eleştirilerinizi saygıyla karşılıyorum. Ama neden Mısır'ı da siz suçlamıyorsunuz? Neden onlar Gazze ile sınırlarını açmıyorlar? Neden oradan hastalara yardım gitmesine izin vermiyorlar? Onları niye eleştirmiyorsunuz? Benim için El Fetih, Hamas, PKK, Usame Bin Laden, El-Kaide, bütün bunlar terörist, caniler, cinayet işleyen örgütler ve bunlara karşı kendimizi korumalıyız. Ben bunu Alman vatandaşı olarak söylüyorum. Onun için Alman askerleri bugün Afganistan'da. Bir şey daha söyleyeceğim. Bakın. Bir inandırıcılık eksikliği var burada. Sizinle ilgili değil, Arap dünyasıyla ilgili. Ürdün'den Filistinliler atıldılar. Lübnan'dan Filistinliler Araplar tarafından sınır dışı edildiler. Bugüne kadar hiçbir Arap ülkesi silah dışında, onu da İran yapıyor. Tüm sizin eleştirileriniz çerçevesinde konuşuyorum. Bir insani hayat oluşturmaya çalışmadılar. Onun için bütün bunlar Arap dünyasının bu konudaki bağlılığı hakkında bende bir inandırıcılık yaratmıyor.
Evet. Dakika.
Özür dilerim.
Evet. Şimdi Faik Bulut'a sözü verelim. Bu karşılıklı tartışmanın ötesinde biraz biz sizden daha sakin.
Ama benim tartışmaya da şeylerim
Sakinleştirici.
Tabii mutlaka.
olacak yani.
Buyurun Sayın Bulut.
Şimdi ne soruyorsunuz? Ben sorunuzu anlamadım doğrusunu.
Hayır, şimdi burada bir tartışma gidiyor. Bu tartışmanın içerisinde siz Filistin örgütlerini de, Filistin'in yapısını da çok iyi bilen ve araştıran bir kişi olarak Geçmişteki deneyiminizden söz etmiyorum sadece.
Evet.
O gerilerde kaldı.
Evet.
Elbette çok önemli bir deneyim. Sizde elbette ruhunuzda, bedeninizde çok izler bıraktı. Başta da söylemiştim, bedeninizde 5 İsrail kurşununun izlerini taşıyorsunuz. Filistin kamplarında bulundunuz. O ayrı. Ama siz ondan sonra asıl araştırmalarınızla öne çıktınız.
Evet.
Şimdi bir tespit var burada veya bir iddia var. İşte Hamas'ın bir terörist örgüt olduğu ve barışa asıl onların yanaşmadığı, barışı torpillediği gibi. Bu arada belki cevap verilmemiş sorular da var. Onu tekrar sorarız. Çünkü Hüsnü Mahli ısrarla Hamas'ın bu saldırılarından önce yıllarca bölgedeki Gazze halkının ambargoyla gıda, ilaç, insani hiçbir yardımdan sağlamadığına bak.
Ben şimdi onun verilerini vereceğim.
Evet. Buyurun.
Tamam. Şimdi ben önce şey diyeyim, yani bir teknik, bize gazetecilik dersi öğretmeye kalkıyor beyefendi Mısır. Ama şu, yani biliyor ki bir yönetmene katıldığı zaman yönetmenin şartlarını kabul etmek zorundadır. Dolayısıyla yani kendi programı olsaydı istediği gibi şey yapabilir, çeker, onu susturur, bunu susturur ama sonuçta yönetmen sizsiniz. Ben de eğer çizgi dışına çıkarsam sonuçta sizin hakkınız vardır.
Uyarırım.
Ayrıca biz Türkiye'de hep böyle yaparız. Siz de 14 yıldır bunu yaparsınız. Burada insanlar konuşur. Evet, evet.
Eğer benim alıştığım efendim demokratik ve çoğulcu bir
Lütfen.
Lütfen.
moderasyondur.
Lütfen Bay Friedman, lütfen.
Şimdi ikincisi, buradan Hamas'ın şeyinden bir başlayayım. Eğer Hamas teröristtir diye İsrail onu vuruyorsa, transfer adı altında transfer kahaneler, orada çok şovenist ırkçı Yahudiler vardır İsrail'in içinde. İsrail Filistinlerine gidip o ırkçı diyor ki 1948'deki 1,5 milyon mesela Filistinli sürgün edelim diyen radikalleri vardır. Yahudi radikalleri vardır. Dinci, onlar yani kökten dinci fundamentalistler vardır. Eğer bahane buysa o zaman onlar da gitsin o bahaneyle onu vursun. Yani meseleyi böyle tartışmamak lazım. Mesele nerede haklıyız, nerede haksızız. Ha şimdi bu işler nerede başlıyor? Bu işler Vladimir, bakın Jabotinsky şeyin akıl hocasıdır. Ha, ayrıca terörist meselesine gelse Begin de teröristi. İngilizler manda döneminde Begin'i terörist diye arıyorlardı. Çünkü Deir Yasin katliamına şeyini yapan Hazana örgütünün karşı şeydi. Yani
Genç arkadaşlarımız bilmeyebilirler. Menahem Begin İsrail'in bir dönem başbakanıydı.
başbakanı oldu. Likud Partisi'nin de başkanıydı.
Enver Sedat'la da barış görüşmelerini yapan adam.
Şimdi ayrı, yani mesele zaman içinde insanlar terörist diye damgalanabilir ama siyaset değişir. Zaman başbakan olur, başkan olur, başarısız olursa da zaten öyle ölür. Yani bu sıfatları kullanmadan işin özüne bakmak var. Jabotinsky şunun cevabını veriyor. Jabotinsky kimdir? Bu Likud Partisi'nin ama bütün İsrail siyasetçilerinin, yani eski kuşağı Şimon Peres'in, Isaac Rabin'in vesairenin Baş teorisyendir. Jabotinsky ne diyor? 1923'te yazdığı bir kitap var. Bir makale ama o makale sonradan kitaba dönüştü. 1923'te Enehnu ve Aravim, yani İbranice ismi böyle, yani bizler ve Araplar ismiyle bir kitap yazdı. Bu kitapta diyor ki kardeşim onlar ne kadar ilkel olursa olsun, Filistinleri kastederek Arapları, onlar ne kadar ilkel olursa olsun, ne kadar köylü olursa olsun, ne olursa olsun sonuçta biz onların toprağına el koymuşuzdur. Dolayısıyla onların bize direneceklerdir. Bize direnme hakları vardır. Bak hak vermiyor. Yani mantık olarak bize direniyor. Çünkü biz babasının ocağına el koyuyoruz, tarlasına el koyuyoruz, evine el koyuyoruz, bilmem neyine el koyuyoruz. Dolayısıyla onlar bize direnecektir. Dolayısıyla biz ne yapmalıyız? Demir duvar örmeliyiz. Demir duvardan kasıt işte bugün İsrail'in yaptıkları, yani İsrail'in caydırıcı gücünü kullanmalıyız ki hiçbir Arap bize cesaret edip karşı çıkmasın.
Oraya bakacağız.
Bakmak zorunda da değilim. Şimdi işin bir tarafı bu.